Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bu seviyede pluginli <laughs> survival oynuyoruz. Kanka bunlar çok güzelmiş.
Evet ya, plugin survival değil de içinde birkaç tane de plugin var değil mi?
Yes.
Normal survival oynuyoruz.
Mesela şunun gibi. Bir dakika, bir dakika ben kıracağım. Bak izleyin şimdi. Tı tı büyü yapıyorum. Bak bir bundan koydum. Bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan. Ve oha! Oha! Ne oluyor? Aman tanrım.
What the fuck?
<laughs> Artık ben bir büyücüyüm.
Bunlar da başlangıç itemleri şöyle. beş tane altı falan. Şurada da kabak vardı, kafamıza taktık. Kırdım mı lan hepsini?
Evet, sağ.
Böyle güzel bir artıya düştük. Değil mi?
<laughs> Evet.
Lan bir sus kuş. Geliyor mu ses sana?
E, e diye ses geliyor.
<laughs> İşte o.
<laughs>
Hint bülbülü kanka. Eşi öldü.
Tamam.
O da mal mal duruyor, ona bir tane eş alacağım. Pet Shop'a yol düşerse alacağım bir ara ona.
Tövbe tövbe. Pe Pet Shop var mı kanka sizin orada?
Var tabi lan mal.
<laughs> Dalga mı geçerim?
Ha, burada Türkiye'nin en büyük hayvanat bahçesi var. Hayırdır?
Gitmiştim kanka. Bir kere gelmiştim.
Ha?
Bir kere gitmiştim.
Yemin et lan.
Allah çarpsın. İlkokul gezmeye götürmüştü. Kaçmıştım hemen.
Darıca hayvanat bahçesine.
Evet.
Orada maymun eksik bir tane kaçmış. Sen olabilir misin?
<laughs> O maymun acaba nerede?
Bol <laughs> bol bol ağaç kazalım. Ee, suyu ne suyu? Evi suyun altına yapacağız, değil mi? Ha?
Evet.
Aslında şöyle yapabiliriz kanka. Evi suyun üstüne yaparız.
Ve elma çok güzel çıkıyor ya. yirmi üç tane elmam oldu.
Değil mi? yirmi sekiz tane var. <laughs> Kanka evi suyun altına yap suyun üstüne yaparız. Böyle merdivenle de aşağı ineriz camlarla falan.
Nice. Mantık yani.
Elmanın yarısı da ağaçta yaprakta kalıyor.
Fark etmez bize sevmekten.
Bu arada ormanları da katletmiyoruz yani.
Kaderi.
Yerine yenisini koyuyor bu plugin.
Kim koy?
Plugin ismini veririm. Tree Assist. Ben öyle okuyorum.
Hiç mod kurmayla uğraşmadık. Akıllılık ettik tabii ki de her zaman. Tabii adam plugin adam.
Mod kursak lag'dan oynayamayız. Ben şunları yerlerine koyayım.
Plugin arır. Bu arada söyleyeyim.
Aha dondu.
Ne dondu?
Lag oldu bende.
Bende de şeydir. Aa geçti.
Hani bir anda ağaçları kırıyoruz ya, ondandır.
Aynen aynen.
Hani hamaçlı olduğu için.
Şeyde de oluyor. Şey var ya kanka.
Hey.
Ee, Wi-Fi kazma var ya, onda da oluyor. Herkes bir anda kırıyor.
Ha aynen. Onu, onu denedik de o boş ver dedik.
Acayip lag oluyor.
<laughs>
bir dokuzdu.
Yani ben de bir dokuzda. Sonra açmakla uğraşamam.
Hayvan gibi ka- kazdık lan.
Kanka aynen bende de bayağı var. Şimdi gel. Neredesin sen?
Beyaz kaz beyaz.
Beyaz mı? Bak farklı bir anlam yüklüyorsun her şeye.
Aklına ne geldi lan? <laughs> Ve benim de. <laughs> He, tamam. Sadece benim mi geldi lan?
Ne oluyor lan?
Anne diye bağırıyor çocuk. Ben ölmüyor, sakin ol.
Ben şöyle biraz da taş kazayım kanka.
Benim şey bitti.
Ne?
Alta.
Balta. <laughs> Benim de bitti, taş kazıyor. Gel yapayım sana bir tane.
Şunları koyayım da.
Kime?
<laughs> Sana.
Dayak yersin. Gel buraya. Ben biraz taş kazayım. Kanka sen evi yapacağımız güzel bir su yeri bul. Su bende.
Su mu bulayım?
Ya gerçi her yer su değil mi? Bu arada bu tekstür peki de ben kendim editledim. Ah, İsterseniz verebilirim. Gerçi vermem.
Oğlum, ormanın yarısını
Daha editledim. Bitirdik.
ormana, neyse tamam söylemeyeceğim.
Ormana yazık. Oha ne yaptın oğlum?
Bir şey yapmadım.
<laughs> Çıkışın her yerine şey koymuşsun. Ağaç.
Burada güzel bir su var da.
Vallahi mı?
Şey suyu.
Gün olarak alırız. Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne lan?
Çok güzel bence.
Bak buraya bir resim çizeceğim, aynı ona benzemiş.
Hayır ya yapma.
Aynısı lan.
Hayır yapma.
Dur. Muhammed gel gel. Şuraya gel, sana bir şey göstereceğim.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Niye güller almadın lan?
Dur alayım. Dur lan. Ver
Al sana verdim. Aha kayboldu. Neyse, crafting var mı lan burada bir yerde?
Ne yaptım bak, al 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 al. Al.
<laughs> Bir yerine mi soktun?
Hayır bak.
Oha ışınlandı. Ya hay ben böyle internetin ya. Bak yine dondu. Oğlum kırmızı şeye mi çevirdin lan? Vurma bak, vurma, lag oluyor, lag oluyor.
Evet evet ona çevirdim.
Kırmızı şeye çevirdin ya. Ne kadar da fesat biri. Hmm, şunlar şurada pişsin. Bunlar burada pişsin.
Surprise, motherfucker.
Oğlum bak yarım kalbim var, vurma. Yok bir buçuk kalpmiş.
<laughs> Tamam. Yemeğimiz var oğlum. Pişirmene gerek yok.
Şimdi Muhammed bu nasıl bir ev? Yani bana bir açıklayabilir misin?
Ev değil kanka burası şey. Hadi sen. Köpek.
Allah'ını seversen ben bir chest yapayım ya. Bu nasıl bir envanter ya? Dört şeyle chest yapmaya çalışıyoruz.
Şuraya da ev yap.
Boncuk sakin. Sakin.
Heh, diye ses çıkartıyor bence.
Hay mal. Ya sen ne anlarsın kuş bakmaktan ya? Cahil. Bak vurma. Oğlum yarım bak bir buçuk kalbim var, vurma.
<laughs> Çok güzel vurdum ama kritik attım.
<laughs>
O eşyalar güzelmiş. <laughs> Geliyor. <laughs> Vururum vallahi bak yürü git.
Vurma. Evi yap.
Sen ne yapacaksın mal, benim build'ım kötü. Build.
Benimki çok iyi var ya.
Beraber yapacağız o zaman.
Dur bakayım, karışma.
Aa.
Başlıyorum.
Ne?
Bu ilde çekil.
<laughs>
Havalı müzik.
O ne lan? Oğlum kömür getir dedim. Allah senin belanı versin.
Allah. Ay, ölüyorum ölüyorum Allah çarpsın.
Gel buraya. Gel buraya al hepsini döverim.
Gel kömür atayım gel. Attım bak evin girişine. Ulan. Aa.
Sağ ol lan, ben de yukarı çıkacaktım.
Değil mi? Öldün müydün?
Hmm, yok ölmedim, yaşıyorum hala, keyif çatıyorum. Ne yapıyorsun sen, iyi misin?
Point yazamadım.
Bu video kaç dakikalık?
Spawn point yazamıyorum. Vurma vurma. Aa yazmışım la.
Ya mal şurayı düzelt. Bu ne oğlum ya? Bu nasıl bir bu? Oha.
<laughs>
Vurma bir daha bak, lag oluyor bende de. İki demiri alayım.
Tamam.
Şu bir demiri de alayım. Gerisi sana bırak.
Burası güzel ya.
Hı?
Tamam. Evet, evet böyle devam ediyoruz.
Tamam abi tamam.
Ee, birazcık böyle şeyde e, göster kanka yaptıklarımızı. Bayağı hızlandırdık, durdurduk falan filan.
Aynen ben kesmişimdir, bir şeyler yapmışımdır valla. Da ara ara.
Tık böyle oldu.
Çok saçma olaylar oldu. <laughs>
Bak bakayım şeye, e, evi gösterdin mi?
Oğlum buraya ev değil ki arkadaşlar, burayı öylesine yaptık yani. Biz asıl yeri aşağı yapacağız. Yani burası chest odası gibi bir şey olacak. Biz aşağıda.
Ha. Asıl aslında burayı hiç kullanmayacağız çünkü e, hani
Ya burası görünüş mesela.
şey gibi, hani oyun portalı çekiyordu ya, bilmezsin sen belki de.
Bilmiyorum.
Yeraltı dünyası var diye bir serisi vardı beyler. Hani
Hiç bilmiyorum valla. Ben cahil kaldım. <laughs> Özür dilerim abi. Dur şunları şuraya koyabiliyoruz mu ya? Vallahi koyalım dur. Gideyim biraz daha yapayım.
ama aslında burayı yapmamız iyi oldu.
Ne, ne bakımından?
Cidden değil mi? Bu çok güzel oldu buraya yapmamız. Çünkü buraya da chestlerimiz.
Allah yeme bir şey yeme.
He.
Oldu, her yeri keseyim.
Yemiyorum ki şu an.
Az önce ne yapıyordun? Aç. Kanka ben aşağı doğru öyle bir yer yapıyorum. Ya hay lagına.
Oldu biraz.
Hı?
Şimdi gösterdim mi her yere?
Yani zaten oğlum video hızlandırdığı için görüyorlar. Kanka bak buraya ikili yaptım. Böyle aşağı atlıyoruz yani. Hurra diye. Ölmemizi engelliyor.
Yani nice.
Sen devam etsene buraya. Olur mu?
Nasıl yapacağım oğlum?
Al böyle işte kazacaksın aşağı doğru full. Ben de yukarı çıkayım biraz. Dur al sana meşale de atayım. Al şöyle kazmaları da al. Kolay gelsin. Merdiven koymayı unutma. Tamam mı?
Tamam.
Ben de yukarı yapayım böyle. Bu videonun ikinci kısmı olabilir. Ben öyle söyleyeyim.
İkinci kısmı mı?
Aynen. Bu video çok uzun.
İkinci bölüm.
Aynen öyle bir şey. Ya burası çok saçma olmadı mı ya? Bence acayip saçma oldu. Burayı kırayım ya. Nice. Nice. Mami mami. Kır. Ne yapıyor lan o? Ha. Meşalenin hepsini Allah'tan ona vermedik yani.
Evet şimdi de onu da göreyim. <laughs> Niye geliyorsun oğlum? <laughs> Lan yürü git. Git git. Kaz aşağıya.
Tamam. Mikrofonu kapattım iki saniye. Videosun değil mi?
Şöyle. Mali evet hiç kapatmadım ki. Şöyle bir her köşeye crafting koyayım.
<laughs> Şu, şu kömürleri alayım.
Bu yanlış oldu bu. Hmm, ne yapayım ben?
Demir buldun mu sen?
Evet yukarıda.
Demir kazma yapsana bana.
Yaptım da kendime. Dur bakayım varsa sana da yapayım.
Ver bana.
Varsa sana da yapayım dur. Bir tane var. Ulan ne şanslısın tam çıktı ha.
Oh yeah. Oo gece olmuş lan.
Aynen. Az gece fantezi yaşayalım dedim. Ah. Bak bir daha vurursan var ya. Bak onunla bir daha vuran anasını. Buralarda zombi de olmasın, ben de biraz ağaç keseyim kanka. Ağacı kestim, baltam bitti lan.
Şuraları büyüteyim ben. Şey kafa kafa çarpmasın. Kafayı çarpıyoruz ya.
Ha, aynen aynen. Hay senin sesine ya.
Niye mal?
Oğlum bir, niye kesiyorsun mikrofonu sürekli? Ha.
Alo.
Hı.
Sesim gelmiyor zannet. Nasıl yapacağız oğlum burayı biz?
Aşağı doğru in oğlum.
Ta kadar yeter bence.
Hı?
Bu kadar yeter.
O zaman sağa doğru falan kaz yani.
Büyüteyim değil mi?
Hı.
Görünmez blok diye bir şey var biliyorsun değil mi?
Evet.
O nasıl oluyor?
Bunu yapamıyorsun ki mal.
Modla mı pluginle mi ne o?
Mal hayır.
Nasıl bir şey o?
Alabiliyorsun da. Şimdi chestleri nereye yapsam acaba?
Kanka görünmez blok yaparız şeye. Yukarıya. Yukarıdan aşağı inerken görünmez olur. Mesela şuradan.
Bu kısmını videoya koyacağım kesinlikle.
Niye?
Öyle bir saçmaladın ki yani.
Niye ama bak şimdi şuraları kırarız, gel bir gel bir gel. Gel bir gel. Gel.
Ha, tamam tamam dur. Lag oldu yine değil mi? Oha ne vurdu lan bana?
Örümcek örümcek.
Vallahi mı?
<laughs> Za. Gel şimdi şuraları kıracağız.
Ha, mal yürü git geri zekalı. Görünmez blok game mode'dan alınıyor. Mal ya. Sen nasıl bir cahilsin oğlum?
Alacağız. A- alırız oğlum, sıkıntı olmaz. Olur mu ki?
Valla chest'leri rastgele yerleştiriyorum itemleri sonra. Oha. Spider var dışarıda. Ben aksiyona gidiyorum. Sen gelme lan mal.
Oha. Zorda mı lan? Kolaydaymış.
Muhammed yardım et Muhammed. Eve giriyorlar.
Demezler.
Muhammed şakam yok. Evin daha kapısı yok.
Ay yürü git, görüyorum.
Evin daha kapısı yok.
Oha. <laughs> Gördüm. <laughs> Kapatmış şeyle, blokla. O yukarıya çıkmış, hayvana bak. İn lan aşağı.
Burası arka kapı Muhammed.
Hepsini öldürdüm. Ah! Üstüme atladı.
Muhammed burası arka kapı.
Biliyorum.
Burası da ön kapı. Bu kapı da kapamayana kapı.
Videoyu yavaş yavaş bitirek artık.
Çıkacağım mı?
Çıkmayacağım.
E o zaman devam.
Markete gidip geleceğim.
Ha. Sen git.
Hala mı? Kapı şey oldu kanka ya. İçeri gözükmüyor kapıdan.
Neyse kanka hadi.
Evet beyler, devam ediyoruz.
Ya, devam ediyoruz dediğim.
Bir göster.
Yani şöyle bir yer yaptık. Burası zaten amaçsız bir yer.
Hızlandırdık aynen.
<laughs> Şurası. Böyle.
Göster. Tamamen göster. Yer altını falan göster.
Amaçsız bir yer burası böyle. Çünkü biz asıl yerin altında yaşayacağımız için burası böyle amaçsız.
Aynen, yerin altı şey olacak.
Ee, chest odasını üstte yaptım.
Yeraltı dünyası gibi, ne onun gibi bir şey olacak.
Öylesine şimdilik. Niye? Yaptın mı sen yer altını? Lan buralara az bir şey ben yaptım.
Yeraltı.
Sonra Mami hiçbir şey yapmamış.
Aynen. Hayır, şeyleri yukarıları kazdım.
Aslında Wi-Fi kazma yüklesek mi?
Yani o Wi-Fi kazmayı yüklesek.
Yani iki dakikada yaparız da. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben büyük ihtimal bu videodan iki part çıkartmış olurum.
İki part mı?
Ya da kese kese küçültürüm yani. Bilmiyorum. Görüşmek üzere.
He.
Bay bay.